Terörist kutuya ateş etti ve asker hemen ağzıyla deliği kapattı. Kutunun içinde eğer yayılırsa tüm şehri enfekte edecek tehlikeli bir virüs vardı. Asker herkesin hayatını kurtardı. Ancak kendisi enfekte oldu. Hemen bir izolasyon bölgesine alındı ve doktorlar hayatını kurtarmak için ağzını kesmeye karar verdi. Ancak asker reddetti. Henüz evli bile değildi. Yüzünün şeklinin bozulmasındansa ölümü tercih etti. Bu yüzden virüsü yuttu. Bu arada yetkililer başka bir ülkeden aşı sipariş etti. Ancak gelmesi 10 saat sürecekti. Aşı 1 saat içinde gelmeseydi asker kesinlikle enfekte olacaktı. Bunu duyan asker arkadaşları yıkıldı. Hepsi onu görmek için izolasyon bölgesine koştu. Askerin hayatta kalma ümidi yoktu. Bu yüzden yoldaşlarını sakinleştirdi ve son isteklerini paylaştı. Artık onun yerine halkı korumaları gerektiğini söyledi ve en sevdiği motosikletini en yakın arkadaşına vermelerini istedi. Onu selamlayarak gözyaşlarına boğuldu. Bu arada görevliler ona geri dönmesini söylediler ama o gitmeyi reddetti. Sonunda zorla dışarı gönderildi. Görevli askere ailesinin öğlene kadar geleceğini söyledi. Zaman geçti ve sonunda profesör aşıyla hastaneye geldi. Ancak doktor çok geç olduğunu söyledi. Profesör askeri görür görmez tuhaf bir şey fark etti. Virüse yakalanmış olmasına rağmen askerde hiçbir belirti yoktu. Gerçeği öğrenmek için profesör kan örneği aldı. Asker doktora "Ne zaman öleceğim?" diye sordu. Doktor sessizce arkasını dönüp gitti. Tam o sırada ailesi geldi. Annesi gözyaşlarına boğuldu. Asker onu kucakladı ve emekli asker babasına selam verdi. Baba gururla doluydu. Asker diz çöküp son vedasını etmek üzereyken doktorun odadaki tüm makineleri kapattığını fark etti. Asker panikledi ve "Hala hayattayım" dedi. Doktor gülümsedi ve "Neden elektrik israfı yapalım?" diye sordu. Asker öfkeyle doldu. Doktor güldü ve bu virüsün insanların %99'unu enfekte edebileceğini açıkladı. Ancak asker virüsü kendi kendine yok eden antikorlarla doğmuştu. Herkes sevinçten havaya uçtu. Sevinçten coşan asker doktorun yanağından öptü. Doktor onu sertçe itti. Bu sırada arkadaşı motosikletini tutmuş onu öpüyordu. Artık üzgün değildi. Neşeyle motosikletine atlayıp bir tur attı.